Efendim merhaba. on bir Kasım iki bin yirmi iki Karaöz, Aksu, Antalya. Burada değişik bir bitkiyi sizlere tanıtıyorum. Alıç bu, kırmızı alıç. Bu da nadir bitkilerden. Bakın meyvesi oluşmuş. Bu yenir. Doğal olarak tarlamızın kenarında. Biraz daha olgunlaşması gerekiyor. Şöyle yiyip bakıyorum. Epey olmuş. Biraz daha olursa tüketilebilir. Daha büyük ağacı da var bunun. Bakın bu da alıçın büyük ağacı olanı. Görüyorsunuz. Burada yetişmiş. Doğal bir şekilde. Bunu çoğu kişi bilmiyor. Çok da fazla tüketen olmuyor. Ama eskilerimiz bunu değerlendiriyordu. Evet efendim, bu güzelliklerden hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Sağlık ve huzurla kalın efendim. on bir Kasım iki bin yirmi iki Karaöz, Aksu, Antalya. Bu kuraklık günlerinde lütfen sularımızı israf etmeyelim.